Herkese merhaba. Şimdi bir <laughs> araba sohbeti yapalım. Ben yola çıkayım. Hazırlık yaptım. Kamera hazırlığı. Şöyle ilerleyeyim. Nereden nereye gidiyorum size anlatayım. Ben şu anda köydeyim. Önceki videolarımda bahsetmiştim. Annem bir rahatsızlık geçirdi. O nedenle köydeydim. Onun yanındaydım. 2 hafta oldu. Zaman geçiyor. Hızlı da geçiyor. <laughs> Nasıl geçtiğini anlayamıyoruz. İyi ki de geçiyor. Şöyle oldu. Tekrar kısacık bahsedeyim. Annem benim 85 yaşında ve uzun süredir kemik erimesi tedavisi görüyordu zaten. Yaşlılığa bağlı olarak ve bu arada 35 kilo civarında minicik. <laughs> Yaşlılığa bağlı olarak bir kemik kırılması yaşadı. Kemik kırılması yaşadıktan sonra da düşmüş, evin içinde olmuş. Kalça kemiğine giren kemikte bir kırığı vardı. Fakat durumundan, yaşından dolayı ameliyat olması riskli oldu. O nedenle biz de şansını evde değerlendirmesi yönünde kızları olarak ne denir? Kelimeyi bulamadım. <laughs> Şansını evde değerlendirmesi yönünde seçeneğimizi kullandık diyeyim. Ve bugün 14 gün oldu. Çok şükür damardan ve iğne şeklindeki ağrı kesiciler ve ilaçları bitti. O nedenle büyük ablalarım gelecek annemin yanına. Birisi geldi, ben de diğerini almaya gidiyorum şu anda. Onlar kalabilecekler. Hani ağızdan artık ağrı kesicileri ve ilaçları devam edecek. Saati saatine tabii ki vermeye devam ediyoruz. Ağrısı henüz tamamen sıfırlanmadı. Süreç devam ediyor. Hani birinci ayın sonunda biraz daha iyi olmasını umuyoruz. İkinci 2 ay dedi zaten doktor. Hani bu şekilde tedavide 2 ay. Çivi takılmalık bir kırıkmış anneminkisi ama hani çivi takılabilir miydi onu da bilmiyoruz. Hani şey olarak ameliyat ortopedi yönünden değil de kardiyoloji ve anestezi yönünden riskli bir ameliyat olacaktı. Ortopedi yönünden basit bir ameliyatmış çünkü. İşte öyle bir süreçte şu anda ben Kumluca'ya ablamı almaya gidiyorum. Yolculuk esnasında da Bir süredir çekimini yapamadığım araba sohbeti videomu çekmek istedim. Sohbet etmek istedim. Burada sohbet etmek gerçekten bana iyi geliyor. Hani çok duygusal bir video oldu. Annemin durumuyla ilgili bir video çekmiştim. Orada da söylemeye çalıştım. Hani YouTube'da tanıştığım arkadaşlarıma bir açıklama, bir paylaşma ihtiyacı duyduysam burası gerçekten güzel bir ortam demiştim. Ve hani YouTube ailem der bazı arkadaşlar, böyle yadırgardım. Yine o videomda da söyledim ama evet, gerçekten bir YouTube aileniz oluşuyormuş, bu doğru. Bunun yanında beni kuzenlerim aradı o videodan sonra. Tabii ki o ana kadar onlar da duymamışlardı. Kuzenimin bir tanesinin söylediği sözü hiç unutmayacağım. Seni sadece YouTube'da tanıştığın kişiler izlemiyor, biz de izliyoruz <laughs> diyerek benim acımı paylaştı ve çok mutlu oldum gerçekten. O kendisini biliyor, ismini söylemeyeceğim ama çok teşekkür ediyorum hayatım sana. Çok sağ ol. Hatta o videoyu izler izlemez beni aramış ama ben o koşuşturmanın içinde zaten bu arada tanıdığım kişilere de beni YouTube aracılığıyla izleyen herkese de şunu söylemek istiyorum. Hani telefon numaram olup arayanlara birçoğuna dönemedim. Yoğun, yani gerçekten yoğun bir 14 gün yaşadık. Hani annemi rahat ettirebilmek için, ağrı çekmeden bu süreci atlatabilmesi için sürekli gözümüzün üstünde olması gerekiyordu. Hani bir anlık bir dikkat dağınıklığı, bir onun bilmeden bir pozisyon değiştirmesi çok ağrı çekmesine neden oluyordu. İşte <laughs> o yüzden birçok telefona geri dönemedim. Özür diliyorum. <laughs> Beni anlayışla karşılayacağını düşünüyorum ama herkesin bu konuda dönme şansım olmadı. Ama bana iyi geldi. Hatta 2-3 gün Demir geldi yanıma. Eşim getirdi. Sonra abisiyle geri döndüler. Bayram için hem nene dede ziyareti yaptılar çocuklar. O zaman Demir'le bir iki video çekme şansımız oldu birlikte. Bunları çekmek benim odağımı, hani YouTube komşu arkadaşlarımın videolarını izlemek, boş olduğum, kendimin dinleniyor, annemin uyuyor olduğu zamanlarda iyi geldi bana. Odağımı dağıttı. O yüzden de çok teşekkür ediyorum YouTube arkadaşlarıma <laughs> video çekip yüklediğiniz için. Biz fark etmiyoruz belki ama <laughs> ya da siz, hani ben kendi takip ettiğim kişiler adına, bu arada herkese tabii ki gidemedim. Mutlaka fakat benim videoma gelen kişilere döndüğümü düşünüyorum.
Stüdyodan özellikle hani takip edip geçmiş videoma mı yorum yapılmış, şimdiye mi yapılmış diye onunla ilgilenebildim. Birkaç arkadaşımın da yeni videolarına gidebildim. Yani takip ettiğin bir kişinin video yüklemesi, onunla güncel kalmak, zihninde oraya odaklanmak. Çünkü tek noktaya odaklanmamak gerekiyor gerçekten hayatta yaşarken. Hani dikkatimizi farklı yönlere çekerek zihnimizi rahatlatmak. Tabii ki annemin durumunu unutmuyorum. Onun yanında olduğumu unutmuyorum ama o an oradan farklı bir boyuta geçebilmek videolar sayesinde oldu gerçekten. Bana çok iyi geldi. Bu süreçte yani her zaman video yayınlayan arkadaşlarıma teşekkür etmekle birlikte bu süreçte <laughs> denk gelenlere özellikle teşekkür ediyorum. Güzel oldu benim için. Şimdi biz bugün dönüyoruz ablam, Merziye ablamla. Anne yemekleri yaptı bu arada Merziye ablam kanalının adını. Çok beğendik biz. Çok aradık nasıl bir isim bulalım diyor. O da isim değişikliği yapmak istedi çünkü ben de isim değişikliği yaptım. Ve anne yemekleri oldu. Çünkü yaptığı yemekler gerçekten anne yemekleri ve o gerçekten çok güzel yemekler yapan bir anne. Güzel oldu onun için. Biz şimdi Merziye ablamla döneceğiz Antalya'ya. Onun da koluyla ilgili bir sıkıntısı olmuştu, <laughs> kırığı olmuştu, bilmiyorum. Onu takip edenler fark ediyorlardır büyük ihtimalle. Tek eli görünüyordu ya da başkalarının elleri görünüyordu videolarında. Ona da iyi geldi. Hani kendi yaşadığı süreçte YouTube'u bırakıvermemek, devam etmek, bizden yardımlar alarak oraya kısa da olsa videolar hazırlamak, onun da odağını, kendisi de söylüyor zaten. Odağını dağıttı ve süreci rahat geçirmesini sağladı. Şimdi biz onunla <laughs> tekrar üçüncü defa mı söylüyorum bu kelimeyi bilemedim şimdi. Geri döneceğiz Antalya. Onun da kontrolü var. Esas söyleyeceğim şey oydu. Kontrole gidecek. Ben de çalışmaya başlayacağım. İznim bitti. Ama hafta sonları geleceğim annemin yanına. Sonra Ağustos'un 15'inden sonra tekrar iznim olacak. O süreçte bakalım nasıl olacak, buraya mı geleceğim bilmiyorum. Yani orayı çok planlamak istemiyorum açıkçası şu andan. Buraya mutlaka ki geleceğim, gideceğim ama yeğenim doğum yapacak. Onun yanında olabilmek istiyorum. İstiyordum, hala istiyorum. <laughs> Bakalım süreç nasıl olacak. O İstanbul'da. Bakalım yani.
Bazen işte o video ilk hani şey videomda söylemiştim. Hayat iyi sürprizlerle gelmiyor. Bazen de planladığımız gibi olmuyor. Yani biz plan yapıyoruz ama yapmak da lazım bu arada. İşte nasılsa planladığım <laughs> gibi olmuyor diye planı bırakmamak lazım. Ama planlar değişebiliyor, esneyebiliyor, farklı şekiller alabiliyor duruma göre. Yani plan konusunda da katı olmamak lazım diye düşünüyorum. Hani hem katı olmamak hem de plan yapmayı bırakmamak lazım. Kendi adıma ben <laughs> bugünlerde öyle yaşıyorum. İnşallah daha iyi olacak annem. Yani sürecin sonunda, hani 2 ayın sonunda inşallah kendi işini görebilir hale gelmesi bizim için zaten çok çok fazlasıyla yeterli bir durum olacak. Biraz yavaş gidiyorum ya. Gerçi köy yolundan iniyorum. Biraz yan ayarlamaya çalıştım. Hani çam ağaçları falan görünmüştür umarım. Çok kameraya bakamadım yola baktığım için. Bu arada kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Bizim yani biraz hızlı gitmiş olsaydım şu anda varmıştım ben ablamın evine. Bir sinek girmiş içeriye. Köyden geldiğim belli oluyor. Sinek. Mekan mı değiştirmek istedim? Benimle beraber gidiyor o da. Yani 15 dakika. Yavaş gidince demek ki ablamın evine 15 dakikada varıyorum ben. Normalde hani hızlı inseydim 10 dakikada bile inerdim. Çok uzak değil bizim köyümüz merkeze. Dağ köyü ama uzak değil. Dağ köyü fakat bizim yaylaya mutlaka yine de taşınılıyordu eskiden. Dağ köyü olmasına rağmen biraz hani ortada böyle sahille yayla arasında. Ha tabii sahile göre bir tık daha şey oluyor, serin oluyor ama tabii yayla gibi serin olmuyor. Yine de sıcak oluyor. Yani şu anda biz hastamız var. Klima çalıştırıyoruz gece gündüz. Yoksa şey olmaz yani. Hastanız varsa bilirsiniz hani sıcak olursa çok çabuk pişik oluşması ya da yatak, Allah korusun yatak yarası oluşması kolay olur. Hani havalı yatak ve hareketler sayesinde şu ana kadar çok şükür bir durum olmadı annemde. Kimsenin hastasında olmasın. Yatak yarası çok çabuk açılır ama çok geç iyileşir. Zordur. Tedavisi uzun sürer. Tabii şehre geldik, ışıklar başladı. Durdum bakalım.
Evet. Bu kadar diyelim. Ben burada videomu sonlandırayım. Işıklarla şimdi ben ablama alacağım. Sonra marketten ihtiyaçlarımız var. Onları alacağım ve köye geri döneceğim. Sonra da Antalya yolculuğu başlayacak. Yarından itibaren Antalya'dan videolar paylaşırım. Yine hafta sonuna, hani planım bu. Planımız bu daha doğrusu. Hafta sonuna yine geleceğim. 2 gün kalacağım. Öyle öyle devam edeceğiz. Hafta içleri ablamlar artık yapabiliyorlar. Hani iğneleri, serumları bittiği ve bütün hepsi hap olduğu için yapmaları kolaylaştı, bakmaları kolaylaştı. O şekilde devam edeceğiz. Hayat böyle. Hayattan paylaşımlarla tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın.